Rüyanızda hastanede olduğunuzu ve doktorla konuştuğunuzu görüyorsunuz. Doktora yalnız olarak yaşadığınızı ve huzursuz, mutsuz ve yorgun olarak yaşadığınızı anlattığınızı görüyorsunuz. Doktorun size gelecek yıllarınızda nasibiniz olan bir kişiyle evleneceğinizi size anlattığını görüyorsunuz. Bu gördüğünüz rüyanızın müjdeli olan bir rüya olduğunu bilmelisiniz. Bu gördüğünüz rüyanızdaki doktorun melek olduğunu ve tanımadığınız bir doktor görünümünde size göründüğünü bilmelisiniz. Rüyanızda gördüğünüz bu meleğin gelecek yıllar içinde, gelecek günler içinde yeni tanışacağınız, yeni konuşacağınız bir kişiyle evleneceğinizi size müjdeli haber olarak anlattığını, bu rüyada anlattığını bilmelisiniz. Gelecek günlerinizde yeni tanışacağınız bir kişiyle evleneceğinizi size anlatıyor. Ben Celal Şatlı, bütün herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu ve neşeli günler diliyorum.